Şimdi bu kombinin sıkıntısı şu pompası çalışmıyor. F3 arıza veriyor. Kombi proterm Leopard. Şöyle bir kombi. Şimdi ilk önce bu kombinin petek temizliğini yapacağım. İlk önce bu kombi F1 arızası verdi. F1 arızasını şuradan halledebiliyoruz. Ama F3 arızası buradaki sirkülasyon pompası çalışmadığı için kendini korumaya alıyor ve F3 arızasına geçiyor. Devir daim yapmıyor. Petekleri temizledikten sonra şuradaki vidayı söküp içinde bir vida daha var. Şu ok yönünde çevirip hareketlendirmeyi deneyeceğim. Olursa, yoksa pompa gitti demektir. Şunu da söyleyeyim. Uzun süre kullanmadığınız bulaşık makinesi